Bu akşam ne yemek yapıyoruz Minnoş?
Bu akşam hem kolay, e, hem de son derece lezzetli, besleyici ve bol malzemeli bir e, tavuk haşlama yapacağız.
Ve besleyici.
Ama klasik tavuk haş, hayır, kesinlikle bol sulu değil.
Bol sulu değil.
En sevmediğim e, yapım şeklidir o suyun içerisinde haşlanmış tavuklar falan.
Kesinlikle benim de.
Onun yerine biz öncelikle tavuklarımızı mühürleyeceğiz.
Evet. Suyu içinde kalacak.
E, suyun içerisinde aynen kendi suyu içinde kalacak. E, daha sonradan mühürlediğimiz tavada sebzelerimizi soteleyip tavuklarımızı koyup çok az suyla, çok az suyla aslında, e, hem haşlama hem, e, kavurma gibi bir, e, yemeğimiz ortaya çıkacak.
Hmm. Hem kavurma gibi. Güzel.
Bu arada bir farklılık yapmak istedim ve geçen sefer yaptığımda kuru domates denedim.
Güzel.
Olağanüstü bir lezzet katıyor.
Şimdi normal domatesin su verme ihtimali bu sefer haşlama olma ihtimalini artırıyor. Sanırım kuru domates lezzetini verip ekstra bir su katmayacak içine.
Evet. Evet.
Wow.
Katmayacak. Ee, şimdi genellikle hani yemek yaparken salça kullanırız ya da domates sos kullanırız. Ben bu yemekte, e, salça ve domates sos kullanmayacağım. Yapacağımız sebzelerin ana tadını koruması, etin lezzetinin ortaya çıkması, muazzam bir görsel şölen <laughs> ortaya çıksın istiyoruz.
Evet. Şölen. Evet. O zaman ben yardımcınız olarak sebzeleri nasıl doğramam gerekiyor?
Şimdi Evet, şimdi iki tane, bir hemen hemen büyük boy, bir de orta boy soğan.
Soğanlardan başlayalım.
Soğan müthiş bir lezzet. Ben yemeklerde bol miktarda soğan kullanıyorum.
Evet.
E, soğanlarımızı halka halka doğrayacağız.
Kalınlık nasıl olacak?
E, çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Yemeğin içerisinde erimesini, yok olmasını istemiyoruz.
Uygun mu? Evet.
Gayet uygun, gayet uygun. Soğanlarımızı halka halka doğradıktan sonra gene aynı şekilde patateslerimizi de. Ama patatesimiz biraz iri olduğu için ikiye bölüp gene yarım ay şeklinde doğrayabiliriz.
İkiye bölüp yarım ay.
Dediğimiz gibi, e, suda beklettik. Sıcak suda beklettik. Domatesimiz var. Bu benim geçen sene kuruttuğum domates. Muazzam.
Yılı döndü.
Tabii yılı döndü. E, uzun süre, e, muhafaza edilebiliyor. Özellikle de derin dondurucuda da muhafaza ederseniz ömrü oldukça uzun oluyor. Geçen gördün mü, e, dünyaya çok ciddi anlamda kurutulmuş domates ihracatı yapıyoruz.
Türkiye olarak. Türkiye gerçekten sebzenin de büyük bir altyapısının olduğu bir ülke.
Türkiye olarak. Evet. İtalyanlar özellikle spagettide, pizzada çok yoğun kullanıyorlar.
Kullanıyorlar. Evet.
Şimdi, e, farklı ülkelerde, Fransa'da, İspanya'da da tercihler artmaya başlamış. Kuru domatesimiz, kapya biberimiz, yeşil biberimiz, e, yaklaşık ki yağ, bu yemek yağ kaldıracak. İçerisinde bol miktarda sebze var, etimiz var. E, elli gram kadar tereyağımız, belki altmış gram bile kullanılabilir.
Tercihe göre yapılabilir.
Tercihe göre. E, tavuk butlarımızı daha öncesinde biraz zeytinyağında beklettim. Bu zeytinyağında da şimdi kızgın tavada çevireceğiz. E, yaklaşık iki kaşık kadar da zeytinyağımız var. Bol miktarda baharat kullanacağım. Baharatsız yemek olmaz. Pul biber, nane, Toz e, kırmızı biber. Ben acılısını tercih ettim. Karabiber ve kimyonumuz var. Ve tabii ki bir miktar suyumuz ve tuzumuz bu yemeğe eşlik edecek.
Evet, bu arada ben soğanlarımızı halka halka doğradım.
Halka halka doğradık.
Soğanlarımız hazır. Başlayabiliriz o zaman sanırım.
Ee, patateslerimiz de bir taraftan halka halka doğranırken ben tavamızı ısıtmaya başlıyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Evet, şimdi patateslerimizi de halka şeklinde, biraz iri olduğu için eğer küçük patatesi yuvarlak yuvarlak.
İkiye ayırdık.
Ee, soğanlarımız hazır.
Soğanlarımız hazır.
Şimdi patateslerimizi de yarım ay şeklinde doğruyoruz. Çünkü biraz iri bir patatesti bizimki. Ee,
Kalınlığını şöyle gösterebiliriz. Uygun sanırım.
evet. Patates e, yemekte hani diğer sebzeler pişerken e, çok çabuk kendini aynen bırakan bir sebze değil, eşlik edebiliyor.
Daha zor.
O yüzden hani biraz daha kalın doğrayabiliriz. Fakat çok ince olmasın, yemeğin içerisinde kaybolmasını istemiyoruz. Şimdi tavamızı öncelikle ısıttık. Şu sesin gelmesini istiyoruz Minnoş. Şimdi sese gel.
Evet.
Bu sesi istiyoruz.
Mühürlemek için sanırım birinci basamak.
Evet, çünkü gerçekten hani adı her ne olursa olsun o suyu içinde bırakacak ana yöntem bu. Bunu kırmızı et yaparken de, beyaz et yaparken de kullanıyorum. Ve derilerimizi soymadık, özellikle tavuklarımızın o derilerin de yağını bıraksın istiyoruz.
Kendi yağ içinde kalsın.
Ve şimdi
Yağını da.
kalan yağı da üzerine gezdiriyoruz. Ben yaklaşık on beş dakika yağ içerisinde beklettim. Tabii yarım saat bekletirseniz çok daha lezzetli, çok daha güzel olacaktır.
Evet, biberlerimiz kaldı. Biberlerimizi nasıl doğrayalım? İçlerini temizledik.
Biberlerimizi içleri temizlenmiş bir şekilde ikiye böldük.
Hı hı.
Tekrar ortadan da ikiye böldüğümüzde kapyalarımız da çünkü aynı şekilde.
Şöyle.
Ee, bu arada kapyalar ben daha önceden dondurucuya attığım için hazırdı.
Şöyle yapabiliriz. Dondurucuda. Hı hı.
Ee, ilerleyen zamanlarda bunun videolarını da yapalım.
Tabii.
Dondurucuda sebze, dondurucuda meyve tabii.
Ee, malum kış geliyor. Şu an sebzelerin mevsimi.
Ve mümkün mertebe yemeklerimiz için hazır olması açısından da
Evet.
çalışan kadınlar için biliyorsun ki yemek
Akşam eve geldiğinde uğraştırıcı bir iştir.
büyük bir uğraş.
Ama malzemelerin hazırsa daha pratik olur.
Evet. E, dolaptan çıkardığımız temizlenmiş biberler, domatesler, domates konserveleri, menemenler. Bunlar bizim hayatımızı kolaylaştıran beş dakika içerisinde de bir araya getirerek lezzetli bir yemek yapabildiğimiz şeyler.
Tamamdır. Biberlerimiz de tamam. O zaman her şeyimiz hazır diyebiliriz.
Şu an her şeyimiz hazır. E, tavuklarımız iyice mühürlenecek.
Baharatlarımız.
Kırmızı nar şeklini almasını istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra zaten sebzelerimizi soteleyeceğiz.
Sebzelerimizi soteleyeceğiz.
Oh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki taraflı kızarmış nar gibi tavuklarımız.
Nar gibi.
Tavuklarımızı bir kenara şimdilik alıyoruz. Şöyle çıkardık. Ve aynı tavanın içerisine tereyağımızı koyacağız. Hem tavuğun bıraktığı aroma hem de tereyağının güzel lezzetiyle şöyle biraz daha ekleyebiliriz. Önce soğanlarımızı atalım. Çok az şöyle sotelenmesi bizim için yeterli olacak. Soğanları en alt tabakada tutacağız. Üstüne tavuklarımızı, onun üzerine de sırasıyla sebzelerimizi ekleyip baharatını koyup çok az sıcak su koyacağız ve ağzını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Evet, şimdi soğanlarımızı çok az çevirdik. Soğanlarımızın üzerine tavuklarımızı yerleştiriyoruz. Üzerine kapya biberimiz, yeşil biberlerimiz ve patatesimiz. Tabii sıralamayı bu şekilde koyduk ama şöyle bir alt üst yapacağız. Biber, soğanlarımız şimdilik altta lezzetini suyuna iyice vermesini istiyorum soğanların. Renkler gerçekten muazzam. Şimdi buna baharatlarımızı. Hepsini, e, ben damak tadıma göre ayarladım. Bir tatlı kaşığı, silme bir tatlı kaşığı pul biber, e, bir yarım çay kaşığı kadar acıydı çünkü toz kırmızı biber, e, nane ekledim, karabiber ekledim ve çok az miktarda da kimyon ekledim. Şöyle üzerine baharatımızı gezdirelim.
Yemeğimizin tuzunu ekleyeceğiz. Tuzunu kontrollü bir şekilde eklemekte her zaman fayda var. Ben şimdilik şöyle silme bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip daha sonradan kontrol edip biraz daha gerekirse ekleme yaparım. Patates olduğu için tuzu patates tolere edecektir. Hatta şöyle çok az daha ekleyelim. Ve sıcak suyumuzla yemeğimizi buluşturalım. Çok sulu olmasını istemiyorum. O yüzden yüzeyini birazcık geçecek kadar su koyacağım. Çünkü sebzeler de suyunu bırakacak, et de suyunu bırakacak. Ve tenceremizin kapağını kapatıp ağır ateşte pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, yemeğimiz pişmeye devam ederken biz de yemeğimizin yanına yoğurtlu bir makarna yapacağız. E, makarnamızı biraz zeytinyağı ve tuz eklediğimiz kaynar suda haşladık. E, makarnayı çok haşlayıp eritmemekte fayda var. Makarnamızın biraz dişe gelir kıvamda olmasını istiyoruz. Özellikle yoğurtlu makarnalarda bu benim için çok önemli bir e, nokta. Gene e, ev yoğurdumuz var. Ev yoğurdumuzu nasıl mayaladığımızı size e, daha sonraki videolarımızda anlatacağız. Gerçekten e, oldukça güzel bir kıvamda ev yoğurdu yapmanın püf noktaları mevcut. Yoğurdumuzun içerisine miktarı az olduğu için küçük iki diş sarımsak, baharat karışımımız var. Yeşilliklerden, e, kuruttuğumuz yeşilliklerden oluşan bir karışım. Bunu önceki videomuzdaki yemeğimizde de kullanmıştık. İçerisinde reyhan, nane, dereotu, maydanoz, e, kekik var. Çok güzel bir karışım oluyor. Çok az miktarda tuzumuz var ve üzerine gezdirmek için de zeytinyağımız var. Şimdi yoğurdumuzu çok sulandırmadan çırpalım. Bir miktar su ekleyeceğim. Yoğurdumun kıvamı koyu olduğu için. Çok sulanmış bir yoğurt istemiyorum. Ama çok katı olup da makarnanın da birbirine yapışık görünmesini istemiyorum. O yüzden koyu bir ayran kıvamı diyebiliriz. Yoğurdumuzu iyice çırpalım. Yoğurdumuzun içerisinde çok büyük olmayan iki diş sarımsak ezerek koyuyoruz. Sadece kokusunun gelmesini istiyorum. Yaz aylarında evet sarımsak gerçekten çok faydalı bir yiyecek ama diğer taraftan da bizi rahatsız da edebiliyor. O yüzden fazla sarımsak kullanmadım bu tarifte. Yeşilliğimizi içerisine atıyoruz.
Reyhan'ın özellikle yoğurt ve makarnaya verdiği tada inanamayacaksınız. Kurutulmuş reyhan gerçekten bence bir mucize lezzet bakımından. Makarnamızı haşlarken zaten, e, tuzla birlikte haşladığımız için tuz miktarı yeterli. Birazcık yoğurdun da lezzetlenmesi açısından çok az tuz attık ve makarnamızla birleştiriyoruz. Oldukça fresh, yerken büyük keyif alacağınız son derece basit ve haşlamamızın da yanına gerçekten yakışacak. Tavuğun yanına çünkü makarna güzel eşlik edebilen bir yemek. Üzerine de çok az zeytinyağı gezdiriyoruz ve küçük bir dokunuşla yemeğimizi tamamlıyoruz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzü tamamlamış olduk. Ne yaptık? Öncelikle güzel bir e, tavuk haşlama, fakat e, suyu çok olmayan, sebzelerinin özellikle e, lezzetini koruduğu, e, baharatıyla, lezzetiyle gerçekten çok e, güzel bir yemek oldu. Ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika civarında bir sürede yemeğimizi hazırlamış olduk. Makarnamız zaten e, oldukça kolay hazırlanan bir e, yemek ve gerçekten bu haşlamanın yanına çok yakışıyor. Yazın vazgeçilmezi tabii ki kavun ve karpuz. Yanına birkaç dilim kavunumuzu dilimledik ve bir dilim ekşi mayalı ekmekle menümüzü tamamlamış olduk. İzleyen ve yapan herkese şimdiden afiyet olsun.